Sevgili seyirciler, 2012 yılının gelinlik modelleri bir defileyle tanıtıldı. Altından yapılan ve değerli taşlarla süslü gelinlik herkesin nefesini kesti. 750 bin lira değerindeki altın gelinliğin yanında tam 10 koruma vardı.
Bu gelinliği giymek cesaret ister. Çünkü 24 ayar 2 kilo altın, 10 krat pırlanta ve 6700 adet Swarovski taş kullanılarak tasarlanan gelinliğin fiyatı tam 750 bin lira.
Yani üç çılgın tasarımcı bir araya geldiler.
Türkiye'nin ilk evlilik temalı alışveriş merkezi olan Wedding World Kuyumcukent, evlilik sezonunu Serap Sezgin Moda Evi'nin defilesiyle açtı. 30 gelinlik ve 10 nişan kıyafetinin tanıtıldığı defilenin finalinde podyuma çıkan altın gelinlik yürekleri hoplattı. Üstü tamamen altın, platin plaklar ve zümrüt, topaz, yakut gibi değerli taşlardan oluşan gelinlik büyük ilgi gördü. Üzerindeki değerli takılarla birlikte fiyatı 750 bin lira olarak açıklanan gelinliği kuliste tam 10 bodyguard korudu. Gelinlik Kuyumcukent'te Ekim ayına kadar sergilenecek.